Aha bir dakika, bu ileride ne olmuş? Aç bakalım dürbünü. Ulan oha, bu arabalar ne lan böyle? <laughs> Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Bunları nasıl çatıya çıkartıp bu şekilde dizmişler? Bir dakika, aklıma bir şey geliyor ama emin olmak istiyorum. Hızlı bir şekilde git bakalım. Şöyle bir garanti o arabaların içinde bir yerde adamlar var arkadaşlar. Çatıya düşemedim ama sıkıntı yok. Hızlı bir şekilde çatıya kadar çıkmam lazım. Arabaların hepsini kontrol edeceğim arkadaşlar. Adamların pususu resmen boşa gidecek. Tamam bir dakika, git bakalım şöyle bir. Geldim kardeşim, selamünaleyküm. Bakalım burada bir yerde birileri var mı? Şimdi arabaların hepsini kontrol edeceğim. Git bakalım şöyle bir. Bak burada bir yerde olduğunuzu biliyorum kardeşim. Çabuk çıkın ortaya. Bir dakika, burada değiller galiba. Şimdi arka taraf kaldı. Buraya da kontrol edeceğim. Bak garanti bu sefer buradalar. Adamların pusunu bozacağım. Bak bakalım şöyle bir lan. Bir dakika yalnız oğlum burada da değiller gibi lan. Ne oluyor oğlum? Adamlar arabaları dizip gittiler mi yoksa? Tabi bir dakika. Ulan arkamda olabilir mi? Bak bakalım şöyle bir. Aha da gördüm seni. Düş bakalım şöyle bir. Ulan dedim kardeşim bu numaraları yemem diye. Sık bakalım şöyle bir. Şimdi senin işini bitirme vakti. Bir dakika, bir daha sık. Oğlum bir daha sık lan. Nasıl ışınlandı? Bir dakika. Lan oğlum nereye gidiyorsun lan? Tövbe bismillah, nereye kayboldu bu sefer? Oğlum nasıl ışınlandı? Ne oluyor? Lan hayır lan nasıl?